Çankırı'nın termal merkezi Kurşunlu. Bir martıyım Kurşunlu'nun gökyüzünde, kanat çırpar uçarım mavisinde, yeşilinde. Şifalıdır havası çekerim içime, ben martıyım, çok şanslıyım, Kurşunlu semalarındayım. Burası suyu sıcak, havası sert ve insanları mert bir şehirdir. Can Gezikolikler, Çankırı ilimizin adeta şifa merkezi, huzur ve dinginliğin merkezi, tertemiz havanın kalbi, bereketli topraklar, Kurşunlu'ya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şifanın merkezi Kurşunlu seyahatimizde bizleri adeta dört gözle bekleyen yörenin doğum merkezi Kurşunlu Kalesi, namı diğer Andinata Kalesi, geçmişten bugüne Kurşunlu Pazar Camii, yörenin şifa merkezi meşhur Kurşunlu Hamamı ile Çavundur Termal Tesisleri, bölgenin yeni nefesi Kurşunlu Devrez Mesire Alanı, Kurşunlu'nun tertemiz havasını solumalı, suyunu içmelisiniz. Enfes lezzette Kurşunlu balı, yörede enfes lezzetler şöleni, Kurşunlu Bal ve Yöresel Ürünler Festivali, enfes yöresel lezzetlerden bir Kurşunlu efsanesi Pıhtı ile hep birlikte keşfedeceğiz inşallah. Kahvelerinizi aldıysanız hemen başlıyoruz. Ezelden günümüze Kurşunlu. Geçmişe tanıklığını günümüze kadar taşıyan Kurşunlu, Bizans zamanında kale içerisinde ibadetlerini eda etme maksadı ile köylülerin bir araya geldikleri yerdir. Bu nedenle Şirin ilçemizin ilk yerleşim yeri kale içerisindedir diyebiliriz. Yörenin kadim tarihi Anadolu'nun pek çok yerinde olduğu gibi Hititlere kadar uzanmaktadır. Kurşunlu Kalesi'nin Bizans dönemindeki adı Andinata Kalesi olarak da biliniyor. Türk boylarından gelen Comartlar ve Yazır boyutları Kurşunlu kasabasının Bizanslardan sonra gelişmesinde önemli bir rol oynamıştır. Osmanlı dönemi zamanında Seyahatname kitabı ile bilinen, tarihi adını altın harflerle yazdırmış Evliya Çelebi, kitabında Kurşunlu'nun fazla bilinmeyen bir yerleşim yeri olduğundan bahsetmektedir. Kurşunlu bin dokuz yüz on iki senesinde Ilgaz ilçesine bağlı bir kasaba konumundayken nihayetinde bin dokuz yüz kırk dört yılında ilçe statüsüne geçmiştir. Yörenin doğum merkezi Kurşunlu Kalesi, namı diğer Andinata Kalesi.
Zamana direnmeye ve uzak geçmişe bağlantıyı ayakta tutan Kurşunlu Şelalesi Bizanslar tarafından inşa edilmiştir. Kurşunlu şehrimizde ilk yerleşim de bu kale içerisinde başlamıştır. Kurşunlu Kalesi'nin diğer bir ismi Andinata Kalesi'dir. Günümüze kadar surların sadece dört yüz elli metrelik bir kısmı ulaşabilmiştir. Nedeni ise surların harçsız yapılması sonucunda depreme karşı direnememesidir. Geçmişten bugüne Kurşunlu Pazar Camii. Eski bir kiliseden dönüştürüldüğü sanılan Pazar Camisi günümüze değin gelebilmeyi Yüce Allah'ın izniyle başarmış, Kurşunlu ilçemizin önemli tarihi ve ibadet merkezlerinden biridir. Maneviyat ve huzur dolu Pazar Camisi Kurşunlu ilçe merkezinde yer almaktadır. on beşinci yüzyılda inşa edilen caminin mimarı ve kim tarafından inşa ettirildiği ise net olarak bilinmemektedir. Bölgenin şifa merkezi meşhur Kurşunlu Hamamı ile Çavundur termal tesisleri. Şifalı ilçemiz Kurşunlu'nun verimli toprakları su ve kaplıca kaynakları bakımından oldukça zengindir. Bunlardan en önemlisi Çavundur termal tesisleridir. Kaplıca Yüce Allah'ın izniyle şifa bulmak amacıyla her yıl çok sayıda ziyaretçiyi ağırlamaktadır. Nitekim kaplıcalar Kurşunlu yöremizin dışa açılan en önemli kapılarından biri haline gelmiştir. Kaplıcanın bulunduğu Çavundur köyü Kurşunlu şehir merkezine yaklaşık on kilometre uzaklıktadır. Termal kaynaktan gelen su ortalama elli dört derecededir. Kurşunlu ilçemize kadar gelip de Yüce Allah'ın izniyle bin bir derde deva Kurşunlu kaplıcalarına uğramadan, bedeninizi ve ruhunuzu Yüce Allah'ın izniyle arındırmadan sakın Kurşunlu'dan ayrılmayın can gezikolikler. Bölgenin yeni nefesi Kurşunlu Devrez Mesire Alanı. Devrez Mesire Alanı yaklaşık yirmi beş dönümlük arazisiyle Çankırı'nın en büyük mesire alanlarından biridir. Mesire alanı adeta Kurşunlu'nun yeni nefesi haline gelmiştir. Mesire alanı sadece Kurşunlu ilçemizden değil, çevre il ve ilçelerden de yoğun talep görmüş ve çok beğenilmiştir. Öyleyse sizler de Devrez Mesire alanına mutlaka uğramalı, hoş ve eğlenceli, huzur dolu vakitler geçirmelisiniz inşallah can gezikolikler. Kurşunlu'nun tertemiz havasını solumalı, suyunu içmelisiniz. Enfes lezzette Kurşunlu balı. Şifalı kent Kurşunlu bulunduğu konum ve hava şartlarından dolayı Karadeniz ikliminden nasiplenmekte, bol ve bereketli bir yağış almaktadır. En çok yağışı her yıl kış ve bahar aylarında alır. Kurşunlu, Ilgaz Dağı'nın batı uzantısının güneyindeki engebeli bir arazi üzerinde yer almaktadır. Ekime elverişli alanlarının azlığına karşın Kurşunlu ilçesinin ekonomisinin temeli yine de tarıma dayalıdır.
Buğday ve arpa yörenin başlıca bitkisel ürünlerini oluşturmaktadır. Hayvancılık son yıllarda gelişim sergilemeye başlamıştır. Ayrıca şirin ilçemiz Kurşunlu'da daha önce sadece belirli kişiler tarafından yapılan arıcılık şimdilerde birliğe dönüşmüş, daha verimli üretimin yolları aranmaktadır. Kurşunlu Türkiye çapında çiçek balı üretiminde de iddiasını göstermekte ve bu doğrultuda tüm hızıyla gelişmektedir. Bal ve Yöresel Ürünler Festivali'ni Kurşunlu'da mutlaka görmelisiniz. Önemli bir vitamin ve mineral kaynağı olan bal, sevimli ilçemiz Kurşunlu'da Türkiye çapında ön sıralarda yer almaktadır. Artık her yıl geleneksel bir organizasyon haline gelen Kurşunlu Bal ve Yöresel Ürünler Şenliği Kurşunlu Belediyesi tarafından organize ediliyor. Festivalde bal ve yöresel ürün standları, çocuk eğlence programları, keşkek yemeği ve son olarak düzenlenen konserler ile katılımcılara eğlence dolu unutulmayacak keyifli vakitler sunuluyor. Kurşunlu gezinizi özellikle festival zamanına denk getirmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Can Gezikolikler. Kurşunlu'nun muhteşem damak tatları. Sevimli ilçemiz Kurşunlu özellikle son yıllarda hızlı değişime karşı geleneksel kültürünü korumayı ve yaşatmayı başarabilmiştir. Can Anadolu'muzun Türk mutfağı geniş bir coğrafyanın, büyük bir tarihin ve zengin bir kültürün birleşim noktasıdır. Keşkek, tarhana, pıhtı, ince ekmek özellikle yöreye özgü muhteşem damak tatlarıdır. Bir Kurşunlu efsanesi pıhtı. Yapımında beş yüz gram kadar un, dört yemek kaşığı kadar tereyağı, bir su bardağını dolduracak ölçüde dövülmüş ceviz ile tuz ve dört su bardağını dolduracak ölçüde su gerekmektedir. Kurşunlu ilçemizin bu efsane tatlısı çoğunlukla gündüz vakitlerinde hanımların gün etkinlikleri için yapılmakta ve sıcak haldeyken yenilmektedir. Yörede tatlının yapımı esnasında su içerisinde öncelikle mısır unu veya yarma pişirilmekte ve üzerine un eklenmektedir. Şimdiden afiyet olsun. Kurşunlu ilçemize ulaşım. Kurşunlu ilçemiz bağlı bulunduğu Çankırı il merkezine Korgan, Kurşunlu ve D yedi yüz altmış beş karayolu üzerinden altmış kilometre uzaklıktadır. Ortalama seyahat süresi ise bir saat on beş dakikadır. Başkent Ankara'ya mesafe D yedi yüz elli karayolundan sadece yüz altmış beş kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise iki saat on beş dakikadır. Ankara-Zonguldak arası seyir yapan Karaelmas Ekspresi ile ortalama dört saatte başkent Ankara'dan Kurşunlu ilçemize ulaşım sağlayabilirsiniz. Kurşunlu ilçemizden İstanbul'a mesafe Anadolu Otoyolu O dört ve E seksen karayolu üzerinden yaklaşık dört yüz yirmi kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise dört buçuk saattir.
Kurşunlu'dan İzmir'e O dört, O beş, E seksen karayol üzerinden mesafe yedi yüz yetmiş beş kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise yedi saat kırk beş dakikadır. Çankırı'nın termal merkezi Kurşunlu'ya yelken açın. Can Gezikolikler, sizlere Çankırı'nın termal merkezi Kurşunlu ilçemizi Yüce Allah'ın izniyle tanıtmaya çalıştık. Şimdi yola koyulma zamanı. Kurşunlu ilçemiz sizleri bekler, yollarınızı gözler. Yolunuz ve bahtınız açık olsun. Rehberiniz her daim Doktor Murat Ak Seyahat olsun inşallah. Hoşça kalın.